Ali Özgündüz, İstanbul Milletvekili. Buyurun Sayın Özgündüz.
Hükümete karşı suçlarda şüphelinin e, telefonunun dinlenmesiyle ilgili bir düzenleme getiriyorsunuz. Fazla bir şey değişmeyecek, bunu söyleyeyim. Yani önemli olan anlayışın değişmesi. on yedi yirmi beş Aralık'ta dinlemeler de bu kanuna göre, Meri kanuna göre alınmıştı zaten. Ama çıkıp efendim bunlar montajdır, dublajdır dedikten sonra, kafayı değiştirmekten sonra bir şeyin değişeceği yok. Bu konuların özellikle İktidar Partisi grubu tarafından bilinmesi gerekiyor. Aynı zamanda kamuoyu tarafından. Değerli arkadaşlar, şimdi yasaklanan, yine yayın yasağı konan konuyla ilgili olarak bir başka belge gösteriyorum size. Burada adam zaten bu tapenin doğru olduğunu söylüyor. Soruyorlar bu tapeler doğru mu? Evet diyor. Yani sen e, Rıza aramış seni, üç yüz yirmi beş bin e, Konrad'a götür. İşte Bakan Bey'in danışmanı alacak. E, anket yapacaklar AK Parti'ye. Bu doğru mu? Doğru diyor. Evet diyor. E, ne nedir bu efendim? Danışman diyor ki kardeşim ben on iki on, e, Haziran iki bin on beş seçimlerinde İşte Mersin Büyükşehir Belediyesi Kongre Merkezi'nde bir salonda bir şenlik yapıldı. Söz verdik, yapıyoruz. Ha, bunun için de üç yüz yirmi beş bin lira bir masraf vardı. İşte bu ajansa verecektik. E, Rıza bunu gönderdi, ben de aldım, buraya verdim. Ya bunları siz şimdi bilmeyecek misiniz yani? Bilmeniz lazım. Kamuoyu bilmeyecek mi? Bilmesi lazım. Yani yalan mı? Rıza Sarraf işte meşhur iş adamı cari açığı kapatıyor ya. Nasıl kapatıyor cari açığı? Yani affınıza sığınıyorum. Cariyeyle cari açık kapatıyor. Dubai'den getirdiği gümrük görevlilerine beş bin tonluk gemide yüz elli bin ton ihracat yapılmış diye damga vursun diye e, altına efendim kadın gönderiyor, cariyeyle cari açık kapatıyor. Sizin bakanınız da çıkıyor burada, Rıza Sarraf iyi bir adamdır, cari açık kapattı, ben de cari açığı kapattım, bu suçsa suçum. Ya ayıp denen bir şey var yani. Ya yap kardeşim, cari açığı kapat, ihracat yap, kimse bir şey demiyor, ticaret yap. Ülkenin ihracatını artır ama çalma, çırpma, rüşvet yeme. Madalya verelim yani. Dolayısıyla bunları bilmeniz lazım. Değerli arkadaşlar, bunları bilmeniz lazım ki siz yarın, işte yirmi yedisinde bitiyor bu soruşturma komisyonunun görevi. Burada, buradaki kabinlerde gireceksiniz. Vicdani kanaatinize göre oy kullanacaksınız. Sadece soruşturma komisyonunun çoğunluğu sizden olan dokuz kişi, onun sizin önünüze gönderdiği yarım yamalak rapora göre kullanamazsınız. Size söylüyorum, tekrar söylüyorum. Bakın hangi bilgi belge istiyorsanız ben vereyim, şimdiden inceleyin.
Bende var arkadaşlar. Orayla da kayıtlı. Efendim bu dublaj montaj değil. Şu anda Meclis Soruşturma Komisyonu'nda olan devletin resmi belgeleriyle birebir. Vereyim, inceleyin, vicdanı kanaatinize göre oy kullanacaksınız. Yasaklamalarla olmaz. Bir yere varamazsınız. Daha çok şüphe çekersiniz. Ya birilerinin suçu varsa e gönderin kardeşim gitsin aklansın. Yargıdır bunun yeri. Burası değil. Meclis Soruşturma Komisyonu'nun görevi aklama, paklama, suç var mı yok mu tespit değil arkadaşlar. Yine uyarıyorum. Sadece yeterli şüphe var mı, emare var mı suç işlendiğine ilişkin, bunu gördüğü anda, bunu gördüğü anda göndereceksin kardeşim. Göndereceksin, savunmasını Yüce Divan'da yapacak. Yani sen burada karar veremezsin. Efendim bu tapeller işte usulüne uygundu, değildi, böyle dinlendi, öyle dinlendi diyemez Meclis Soruşturma Komisyonu. Onu geçin. Emare var mı? Menfaat emniyetim var mı? Ya Allah aşkına Zafer Çağlayan milletvekili olarak kaçınızın evine misafirliğe geldi? Söyleyin bana Allah aşkına. Sizin kabinede. Rıza'nın evine misafirliğe gidiyor. Giderken de orada piyanoyu görüyor. Çok güzel bir piyano. Aa ne güzelmiş falan. Öyle mi Sayın Bakanım? Beğendiniz mi? Hemen gönderelim bir tane. E bunlar söylüyor, bunlar ifadelerde var. Yalan değil ki. Bunları biz uydurmuyoruz. E gönderiliyor. otuz yedi bin beş yüz dolar mıdır, T L midir belli değil. Sadece bir taksiti piyanonun. Belki de siz gidip görmüşsünüzdür bu evde. E şimdi arkadaşlar bunların görülmesi, bunların kamuoyu tarafından da bilinmesi kamu yararınadır. Dolayısıyla bu şekilde kapatırsanız biz buradan, bu kürsüden millet de dinliyor şu anda bizi. Bunları yayınlarız. Yapmayın, etmeyin diyorum. Tekrar sizi vicdanınızla baş başa bırakıyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.